Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bu konuya dair daha önce bir bilgilendirme yapmıştım ama tekrar bilgilendirme yapmak istiyorum. Akılda kalan sorular olmuş. Arkadaşlar, atandığınız zaman askerde olmanız hiçbir sorun teşkil etmez. Atanmadan önce bedelli askerlik dönemi hazırlayan arkadaşlar var. O tarihlere denk gelen arkadaşlar var veya askerdeyken atanan arkadaşlar var. Örnek vermek gerekirse askerdeyken atandınız, ne yapacaksınız? Arkadaşlar, atandığınız kuruma bir dilekçeyle ve askerde olduğunuza dair bir belge gönderin. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Herhangi bir e, hak ihlali ya da hak kaybı olmaz arkadaşlar. Veyahut arkadaşlar bütün belgelerinizi askere gitmeden önce hazırlayın. O atama tarihine e, gelen süreç içerisinde aileniz veya bir yakınınız gerek bakanlığa gerekse çalıştığınız kuruma bu belgeleri verebilir arkadaşlar. Bir sorun olmaz. Yani sizlerin bakanlığa zaten birçok arkadaşımız bu belgeleri kargoyla gönderiyor. Yani yine söylüyorum, askerlik süreci atanmayla alakalı herhangi bir soruda aklınıza hangi soru gelirse gelsin sıkıntı oluşturmaz. Görüşmek üzere. Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Sizi bir hususta bilgilendirmek istiyorum. Kamu eczacısı olarak atanan arkadaşlarımızın herhangi bir doğu görevi bulunmamaktadır arkadaşlar. Öğretmenler gibi, polisler gibi veya farklı meslek gruplarında olduğu gibi kamu eczacısı olarak atandığımızda herhangi bir arkadaşlar zorunlu hizmetimiz veyahut bir doğu görevimiz bulunmamaktadır. Eczacı olarak istediğimiz ile tayin sürelerimiz dolduğu zaman arkadaşlar tayin olabilir, tayin isteyebiliriz. Bunda herhangi bir yasal kısıtlama ve yasal sınırlama bulunmamaktadır. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar herkese merhaba. iki bin yirmi beş yılı ilk kamu eczacı atamaları başladı. Ona dair beş altı soruyu hızlıca cevaplamak istiyorum. Anketler güvenilir mi? Değil arkadaşlar. Anketler bir defa sayısal olarak oranları çok az oluyor. En fazla anketi beş yüz kişi dolduruyor ama beş altı bin kişi arkadaşlar başvuruyor en az o anlamda. Bir de tabii hile madem o maalesef olabiliyor arkadaşlar. Ee, hemen tercih yapmayın. Önerim bu. Biraz araştırın, görün, duyun, konuşun, bilin. Ondan sonra yapın. İlk gün tercih yapmak zorunda değilsiniz. İlk günle son gün yapan arasında bir fark yok. Ee, Y H G M Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nden yapılacak arkadaşlar başvurular. Orada göreceksiniz. Kontenjanları da o siteye girdiğiniz zaman göreceksiniz arkadaşlar. Hangi ilde ne kadar boşluk var diye. Ee, onun haricinde evet kontenjanlar az. Bence de çok az. Maalesef çok üzüldüm gördüğümde. En az iki katını bekliyordum. Başvuru e, nasıl yapacağızla alakalı olarak, başvuru şekliyle alakalı, alakalı olarak Çağ Aşan Eczacılar T V YouTube kanalında arkadaşlar bir başvuru videosu var. Onun haricinde e, Sağlık Bakanlığı'nda da arkadaşlar bir başvuru kılavuzu var. Çok hızlı şekilde e, beş altı soruya cevap vermeye çalıştım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar herkese merhaba, herkese iyi günler diliyorum. E, Çağ Aşan Eczacılar Platformu sosyal medya hesaplarında da duyurduk. iki bin yirmi beş yılı e, ilk kamu eczacı atamalarıyla alakalı olarak arkadaşlar takvim yayınlandı. Dediğim gibi sosyal medya hesaplarımızda duyurduk. Ben Mart'ın sonu Nisan'ın başı diye bekliyordum ama çok güzel oldu. Mart'ın ortasında yayınlanmış oldu. Süreç gayet hızlı ilerleyecek diye düşünüyorum. Rutininde ilerleyecek diye düşünüyorum.
Ee, arkadaşlar ortalama kaç kişi başvuracak diye tahminimi sorarsanız e, ortalama altı ile altı bin beş yüz kişi bir e, eczacının başvuracağını düşünüyorum. Onun haricinde kontenjan yüz elli beş olmuş arkadaşlar. Evet, kontenjan biraz az. İlk atamaya göre bir yüz kadar az olmuş kontenjan. Yani bu beni hayal kırıklığına uğrattı, üzüldüm. Ee, onun haricinde de arkadaşlar biliyorsunuz bireyselde, özelde soru cevaplamıyoruz. Sosyal medya hesaplarına ve bu videonun altına yorum olarak bırakırsanız, YouTube kanalında yorum olarak sorarsanız cevaplayacağız. Bireysel olarak da danışmanlık almak isteyen arkadaşlar da özelden ulaşabilirler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bir arkadaşımızın e, sistemkar bir yorumu. E, evet, e, eczacılık gündemi çok yoğun olduğu için birçok farklı ilanı, birçok farklı duyuruyu arkadaşlar aynı gün içinde bile paylaşabiliyoruz. Ama şunu söyleyeyim, bu kamu eczacı atamalarıyla alakalı olarak, yardımcı eczacılık yerleştirmeleriyle alakalı olarak özellikle tabii ki bu videom yeni mezun arkadaşlarımıza ve eczacılık fakültesi öğrencisi arkadaşlarıma. Arkadaşlar hiçbir şeyi kaçırmayacaksınız, merak etmeyin. Ben kaçırmamanız için aktif olarak, hızlı bir şekilde güncel olarak sizi bilgilendirmek için sürekli zaten bilgileri takip ediyorum. Siz de bizim YouTube kanalını takip edin. Sosyal medya hesaplarını takip edin. Bazen hangi açıklama hangi anlama geliyor bunu çok anlayamıyoruz diyen arkadaşlar için de bu açıklamaların hepsini tane tane yapıyorum. Yani kamu eczacı atamaları başladı arkadaşlar. Girin Y H G M'den başvurunuzu yapın diye de böyle açık açık söylüyorum. O yüzden içiniz rahat olsun. Hiçbir şeyi kaçırmıyorsunuz. Kaçırmayacaksınız. Görüşmek üzere. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, üniversite hastanelerinde arkadaşlar sözleşmeli olarak çalışırken tekrar kamu eczacı atamalarına girmeniz için herhangi bir süre doldurmanıza gerek yok. Ee, sosyal medyada gelen sorulardan anladığım kadarıyla bir yıllık bir süreyi doldurduktan sonra e, tekrar atamaya başvurabiliyoruz gibi bir yanlış algı olmuş. Bu doğru değil. Gerek Sağlık Bakanlığı'nın e, atamasıyla, gerekse üniversitenin dışarıdan personel alımıyla, kendi bünyesinde, e, kendi sınavıyla, kendi başvurusuyla e, personel alımında e, şey herhangi bir süreyi doldurmanıza gerek yok. Tekrar e, Sağlık Bakanlığı'nın yapmış olduğu ilk defa ve yeniden atama kurasına e, atandığınız bir kura sonrası da arkadaşlar başvurabilirsiniz. Herhangi bir süre beklemenize gerek yok. E, bu yanlış bilgiyi de düzeltmiş olalım. Daha fazla soru, görüş, fikir ve eleştirileriniz için arkadaşlar yorum olarak bırakırsanız e, çalışmalarımız devam edecek. Görüşmek üzere. Herkese merhaba arkadaşlar. Eczane hizmetleri mezunu arkadaşlarımızın hastanede çalışma prosedürleri, süreçleri nasıldır? Arkadaşlar şimdi süreç şöyle. Biliyorsunuz e, tekniker, teknisyen arkadaşlarımız gerek iki yıllık meslek yüksekokulu okudu, okuyarak gerekse okumadan alaylı olarak e, serbest eczanelerinde, toplum eczanelerinde çalışmaktalar. E, üniversite hastanelerinde, devlet hastanelerinde, yani kamu kurum ve kuruluşlarının hastanelerinde arkadaşlar çalışmak için ise e, arkadaşlarımız iki yıllık e, eczane hizmetleri bölümü okumaları gerekiyor. Arkadaşlar burada e, tecrübeli veya tecrübesiz diye bir çalışma sistemi yok. Diplomanız var iki yıllık.
K P S S'ye giriyorsunuz ve o şekilde atanıyorsunuz. Ama e, özel hastanelerde arkadaşlar tabii ki tecrübeli, tecrübesiz veya çalıştığınız hastanenin ne kadar kurumsal olup olmadığına göre değişerek de maaşınız değişir. Ama K P S S ile atandığınızda sabit bir maaş alırsınız. Herhangi bir şekilde bu maaş hastaneden hastaneye, kurumdan kuruma değişmez arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese merhaba. E, staj ücretleri hakkında bilgi verebilir misiniz? Evet arkadaşlar, şimdi Eczacılık Fakültesi boyunca e, bazı üniversitelerde dört dönem, bazı üniversitelerde üç dönem bizler stajlar yapıyoruz. Bu staj ücretleriyle alakalı olarak arkadaşlar, şimdi serbest eczanelerde yapıldığı zaman bir staj ücreti var. Bunu birçok arkadaşımız alamıyor. Birçok serbest eczacımız staj ücreti vermiyor. Zaten stajyeri bulmakta da zorlanılıyor. Kamu hastanelerinde staj yaptığınız zaman arkadaşlar biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı kariyer kapısından oradaki staj ücreti arkadaşlar memur maaşının üçte bir şeklinde bir staj ücreti oluyor. Ama bunu kesin alıyorsunuz. Sizin T C'nize yaptığınız kamu hastanesi yatırıyor. Endüstride veya farklı alanlarda yaptığınızda da arkadaşlar kurumunuzun staj ücreti ödemesi neyse veya staj ücreti ödemesi var ise e, kurumla ve üniversiteyle iletişime geçerek staj ücretlerini, hatta staj sürelerini arkadaşlar bu şekilde ayarlıyorsunuz. Daha ayrıntılı bilgi isteyen arkadaşlarımız için içerikler hazırlamaya devam edeceğim bu stajlarla alakalı olarak. Görüşmek üzere.